Değerli müşterimiz, 30 yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize iyi bir perşembe günü dilerim. Oldukça volatil bir haftayı devam ediyoruz. Geçen hafta sonu olan gelişmelerden sonra. Rakamsal olarak bakarsak geçtiğimiz cumaya göre hiçbir şeyden habersiz olarak evlerimize gittik. Sonra gelişen olaylarla birlikte pazartesi günü piyasalar oldukça sert satışlarla başladı. Pazartesi ve salı bu devam etti. Çarşamba, biraz hem salı günü hem de dün biraz piyasa daha dengelendi. Neler olduğuna bakarsak aslında oldukça dramatik fiyat hareketleri oldu. Yani BIST 100 biz Cuma kapanışında 1528'di, 1256'ya kadar geriledi salı günü. Yaklaşık %18'lik bir düşüşe denk geliyor. Ama dün akşam itibariyle baktığımızda yaşananlara BIST 100 %8 düşmüş Cuma kapanışına göre. BIST 30 %9. Bankacılık endeksi %16 düşmüş. Sanayi endeksi ise %5 düşmüş. Tabii yine en enteresan son zamanların endeksi BIST tüm, yani BIST 100 dışındakiler sadece %3 düşmüş. Şimdi bu enteresan tabii ki. Zaten bu olan olaylardan Merkez Bankası kararı nasıl Kasım sonrasında olumlu etkilediyse bankaları, aynı şekilde buradaki gelişmeler bankalar üzerindeki belirsizliği arttırdığı için en kötü performans gösteren bankacılık endeksi. Bunun bir süre daha da devam etmesini beklemek lazım. Dediğim gibi ilk testimiz Nisan ayı PPK'sı. Orada en azından faizleri sabit tutarsa şimdilik hem TL'deki stabiliteyi görüyor olacağız. Hem de bankalar biraz daha nispeten stabil hale gelir banka hisseleri. Ama dediğim gibi şu üç günün gösterdiği de yine her zaman en büyük bedeli bankacılık hisseleri ödüyor. Çünkü toplam ekonominin riskini onlar taşıyorlar. Her türlü sektör. Yani biz buradan cımbızla farklı sektörleri seçiyoruz. Şu şöyle faydalanır, bu böyle olur, bunun bilançosu dolar bilanço, şu ihracat yapar, kurtulur diyoruz. Ama bankacılığın öyle bir şey yok. Kötü olanlara da iyi olanlara da kredi veriyor. Ama onun dışında sermayesine olan risk belirsizliği en fazla yansıtan sektör bankacılık sektörü. O yüzden bankacılık sektöründen çok düştü, çok ucuzladı diye fırsat kollamaya çalışmak bu dönemlerde çok doğru değil. Zaten takip ediyorsunuz. Oldukça gün içinde enteresan hareketler olabiliyor. Yani şu noktada da dediğim gibi hani Kasım seviyelerine gelmiş noktadalar. Ama belirsizlik sürdükçe ve para politikasında bir netlik görmedikçe biz açıkçası yabancı yatırımcıların ben banka hisselerine tekrar geri geleceklerini düşünmüyorum. Yerli yatırımcıların gün içindeki bu ciddi alsatları devam edecek. O da oldukça riskli. Diğer tarafta üretimlerine devam eden, ihracat yapmaya devam eden şirketler, kendilerini enflasyondan daha iyi koruyabilecek, oluşabilecek işte gıda perakendeciliği gibi şirketlerin daha iyi perform ettiğini görmeye devam edeceğiz. Diğer yandan baktığımızda global olarak petrol fiyatları işte pazar hafta sonu kabaca 60 doların altına gelmişti. Sonra dün 64 dolarlara kadar çıktı. Bundaki en önemli sebeplerden bir tanesi Süez kanalındaki Mısır'da oradaki bir geminin kanalı tıkaması ve dünya gemi trafiğini ciddi şekilde etkiliyor olması. Dünyada gemiyle taşınan petrolün %10'u Süez kanalından geçiyor. Orada da ne zaman açılacağı belli değil ama tabii bir noktada açılacak. Kurtarma çalışmaları devam ediyor ama kısa vadede açıkçası petrol fiyatlarını etkileyen olay bu. Diğer taraftan yine bir taraftan otomotiv sektörünü etkileyen çip üretim sıkıntılarından bahsediyorduk. Başka sıkıntılar da dünya ekonomisinin hızla toparlamasıyla birlikte mal ticaretinde kullanılan konteynerların ve konteyner gemilerinin arzının azalmış olması. O yüzden bu da bir takım üretim zincirinde farklı sebeplerden, hani çip başka bir şeydi ama diğer de ara malları ithal ederken yaşanabilecek sıkıntılardan bir tanesi. Yani çok hızlı bir toparlanma süreci de bu çeşit bir takım lojistik problemlerde yaratabiliyor. Ben yine tekrarlayacağım. Banka hisseleri de şu anda çok düşmüş olmalarına rağmen bir enteresan bir değer görmüyoruz. Ortalık biraz daha durgunlaşana kadar ve para politikası ile ilgili net bir mesaj verilene kadar ve yapılanın ne olduğunu görene kadar çok fazla orada bir şey yapmaya çalışmaya gerek yok diye düşünüyorum ben. Sanayi şirketleri her zaman olduğu gibi geçmişte de daha iyi fırsatlar ve daha iyi değer sunuyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Arkadaşlar herkese günaydın. Piyasalara baktığımızda dün 1410 seviyesinde kapattık, 13 seviyesinde kapattık. 1400'ün üzerinde kapanış gerçekleştirmemiz olumlu. Bir dengelenme çabası söz konusu bu yoğun satış baskısının arkasından. 1400 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece daha ılımlı ve olumlu bakmaya devam edebiliriz diye düşünüyoruz. 1410 seviyesinin üzerinde burada kabaca 1425 ve arkasından 1440 seviyesi, daha çok 1440 seviyesi daha kritik bir bölge olarak karşımıza çıkacaktır. 1440 neden kritik? Çünkü geçtiğimiz aylarda hatırlarsınız ki hep düşüşlerde bu noktalardan dönüyordu. Ayrıca orası kabaca 100 günlük ortalamaya da denk gelmekte. O yüzden 1440'lar kritik bölgeler. Bu noktaların üzerine çıkarsa artık yeniden tekrar böyle 1500'ler, işte 1550'ler tarihi zirve seviyeleri konuşabiliriz ama daha bunları konuşmak için erken. Önümüzde dediğimiz gibi kritik 2-3 tane direnç noktası var. Bu noktalara doğru bir hareketlenme görebiliriz. Burada 1400 seviyesinde dengelenme çabasını göreceğiz diye düşünüyoruz. Genel olarak küresel piyasalara baktığımızda uzak doğu tarafı pozitif hareketlerde bugün. ABD tarafında vadeliler olumlu. Avrupa tarafında ise hafif negatif hareketler söz konusu. Yani güne yatay başlayacağız. Dediğim gibi 1425 ilk direnç noktamız. Bu noktanın üzerinde 1440 seviyesini takip ediyor olacağız. Aşağıda 1400 seviyesi var. 1400 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece dengelenme çabası devam edecek diye söyleyebiliriz. Önerilere bakacak olursak BİMAŞ ısrarla altını çiziyoruz. Burada pozitif hareketler devam edecektir. 71 seviyesine doğru bir hareketlenme kısa vadede görebiliriz. Ereğli temettüsünü dağıttı biliyorsunuz dün. Fiyat indirgenmiş olarak geldi. Cuma günü hesaplara yansıyacak. Burada da Ereğli'de de hala olumlu hareketlerin devam edeceğini, zaten neredeyse tarihi zirve seviyesinden çok da uzak değil. Tarihi zirve seviyesi yeni fiyatlarla 15 civarında, kapanışını dün 14.35 yaptı. Yani direkt kendini toparlayan, anlık satışlarda tabii ki yapabilecek bir şey yok. O risktir ama ondan sonra direkt kendini toparlayıp yerine getiren hisselerden bir tanesi oldu. Ve bu yükselişlerin buralarda durmayacağını, kısa ve uzun vadede, o kısa, orta, uzun vadede hepsinde, bütün vadelerde beğendiğimiz bir hissede ve 15'leri test edeceğini, bu noktayı kırıp yeni tarihi zirve seviyelerine doğru, bilanço dönemine doğru hareketlerini sürdüreceğini öngörmekteyiz.
Bunun dışında bir de bir haberimiz var. Bugün temettü dağıtacak olan Türk Traktör 15.93 TL hisse başına temettü dağıtacak. Bu da %6.7 temettü verimine denk gelmekte. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.